İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi Öğrenme Yönetim Sistemi Kullanım Kılavuzu. Sisteme giriş. Tarayıcınızın adres çubuğuna aksis nokta istanbul nokta edu nokta tr yazarak İstanbul Üniversitesi Akademik Kayıt Sistemi Aksis'e giriniz. Kullanıcı adı ve şifre alanlarına kullanıcı bilgilerinizi yazarak giriş düğmesine tıklayınız. Açılan ekrandaki AUZEF Öğrenme Yönetim Sistemi düğmesine tıklayınız. Böylece Öğrenme Yönetim Sistemi'ne otomatik olarak giriş yapmış olursunuz. Dijital kimliğim. Sizin için özel tasarlanan Q R kodlu dijital öğrenci kimlik kartınıza Öğrenme Yönetim Sistemi panelinden erişebilirsiniz. Ders listesini görüntüleme. Derslerin menüsünde sorumlu olduğunuz dersler listelenir. İçeriğini görüntülemek istediğiniz dersin altında bulunan Derse Git düğmesine tıklayarak dersin içeriğini görüntüleyebilirsiniz. Derslere ait materyalleri görüntüleme. Ders materyalleri çeşitli formatlarda listelenmiştir. Kitap seçeneği altında kitap ve Z-kitap formatları yer almaktadır. Bu seçeneklerden birine tıkladığınızda ders kitabına bir bütün olarak erişebilirsiniz. Kitap seçeneği altında yer alan ders materyali, ünite seçeneği altındaki materyallerle aynıdır. Ünite seçeneğini kullanarak kitabın bölümlerine ayrı ayrı da ulaşabilirsiniz. Konu anlatımı seçeneği altında kitabın bölümleri için hazırlanmış ders videosuna erişebilirsiniz. Ünite sunumları seçeneği altında kitabın bölümleri için hazırlanmış ders sunumlarına erişebilirsiniz. Sorularla öğrenelim seçeneği altında ise çalışma sorularını interaktif olarak çözebilirsiniz. Sesli konu anlatımı seçeneği altında seslendirmesi tamamlanmış derslere ulaşabilirsiniz. Uzaktan öğretim öğrencileri için ayrı olarak canlı ders arşivi seçeneği bulunmaktadır. Buradan canlı ders video arşivine erişebilirsiniz. Ders materyallerini P D F olarak kaydetme, yazdırma. P D F olarak kaydetmek istediğiniz veya yazdırmak istediğiniz materyallerden kitap, Z-kitap, üniteler, ünite sunumları, sorularla öğrenelim herhangi birine tıklayınız. Açılan sayfada sağ üstte bulunan yazdır butonuna tıklayıp ilgili materyali P D F olarak kaydedebilirsiniz. Dilerseniz kaydettiğiniz P D F dosyasını yazdırabilirsiniz. Doküman paylaşımı. Sorumlu olduğunuz derslerle ilgili doküman paylaşımlarını bu alanda görüntüleyebilirsiniz. Henüz sizinle bir doküman paylaşılmamışsa paylaşılan doküman bulunmamaktadır uyarısı karşınıza çıkacaktır. Kullanıcı işlemleri. Özlük bilgileri, birim bilgileri, adres bilgileri, iletişim bilgileri, parola güncelleme, duyuru listesi gibi alanlara ulaşabileceğiniz ekranlar bulunur. Bu alanlarda izin verilen değişiklik ve güncellemeleri yapabilirsiniz. Eğitim öğretim işlemleri. Ders alma listesi, harç işlemleri gibi alanlara ulaşabileceğiniz ekranlar bulunur. Sorumlu olduğunuz derslerin listesine buradan ulaşabilir, listeyi indirebilir, harç ödemesi gibi işlemleri yapabilirsiniz. Başvurularım.
Belge talepleri, ders muafiyet başvuruları, kayıt dondur sil başvuruları, mezuniyete üç ders sınavı başvuruları, staj işlemleri, staj başvuruları, staj muafiyet başvuruları, staj mazeret başvuruları gibi alanlara ulaşabileceğiniz ekranlar burada yer almaktadır. Sınav işlemleri. Sınavlarım, sınav sonuçları, not kartı gibi alanlara ulaşabileceğiniz ekranlar burada yer almaktadır. Ekranlardan sınav tarihlerinize, sınav sonuçlarınıza ve notlarınızın olduğu transkript belgenize ulaşabilirsiniz. Çözüm Merkezi. AUZEF Çözüm Merkezi düğmesini kullanarak çözüm merkezine talep oluşturabilirsiniz. Taleplerinizi listeleyebilir, gelen cevapları görebilir ve tekrar iletişime geçebilirsiniz. Her zaman daha iyisi için. AUZEF.